Türkiye Cumhuriyeti Kuruluşu'nun yüzüncü yılına ithafen Taşkent Devlet Şarkünaslık Üniversitesi'nde Özbekistan-Türkiye ilişkilerinin bugünü ve ertesi konulu yuvarlak masa toplantısı yapıldı. Türkiye Taşkent Büyükelçisi ve bilim insanları, öğretim üyeleri ikili ilişkilerin tarihçe ve geleceği üzerine konuşmalar, değerlendirmeler yaptılar. Bir kıymetli konuğumuz var Taşkent'te. Profesör Doktor Hayrullah Hamidov, Taşkent Devlet Şarkünaslık Üniversitesi öğretim üyesi. O noktaya dönelim. Şahrukbek Alimov bizi bekliyor kıymetli konuyla. Sözü onlara bırakalım.
Türkiye Cumhuriyeti Kuruluşu'nun yüzüncü yılını kutluyoruz ve Özbekistan'da da bu münasebetle birçok etkinlik yapılacak önümüzdeki günler içerisinde. İlk etkinlik, yani Türkiye'nin ilk yüz yılını kutlaması Taşkent Devlet Şarkşinaslık Üniversitesi'nde yapıldı ve bugün Türkiye Taşkent Büyükelçisi Olgan Bekar ve diğer bilim insanlarının katılımıyla bir yuvarlak masa toplantısı yapıldı ve bu toplantının ana konusu Özbekistan-Türkiye ilişkilerinin bugünü ve ertesi olarak adlandırıldı ve Özbekistan-Türkiye ilişkilerinin geçmişi, önümüzdeki yıllar içerisinde yapılabilecek işbirliği konusunda fikirler masaya yatırıldı bugünkü toplantıda. Yayın konuğumuz var. Türk Taşkent Devlet Şarkşinaslık Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hayrullah Hamidov. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz ve Şarkşinaslık Üniversitesi Türkiye için ve Türkçe kadrolar yetiştirmesi için önemli bir çalışmalar yapıyor. Ve bugünkü toplantının ana gündemindeki meseleler üzerine fikirlerinizi almak istiyoruz.
İlk önce e, üniversitemizi tanıtmak istiyorum. Taşkent Devlet Şarkşinaslık Üniversitesi e, yüz beş yıllık tarihe sahip olan bir e, üniversitedir. Üniversitemizde en büyük fakültelerden biri de Türkşinaslık Fakültesi, yani Türkoloji Fakültesidir. Türkoloji Fakültesinin dışında çeviri bilimi ve ulus, e, uluslararası gazetecilik bölümü vardır. Orada da Türkçe ve Türk dili ve edebiyatı öğrenilmektedir. Ben e, çeviri bilimi ve e, uluslararası gazetecilik bölümünde çalışıyorum ve aynı anda Özbekçeden Türkçe'ye, Türkçeden Özbekçe'ye çeviri üzerinde çalışıyorum. Kendim çeviriler yapıyorum ve öğrencilerimle de bu e, alanda birlikte çalışmaları yapıyoruz. Peki. Ve bugüne kadar e, bir birçok eserlerimizi, yani Özbekçeden Türkçe'ye, Türkçeden Özbekçe'ye birçok eseri tercüme ettik ve bu e, eserler Türkiye'de ve Özbekistan'da iyi bilinmektedir.
Evet, e, Türkoloji Fakültesi'nde öğrenciler Türkiye'yi nasıl tanıyor ve siz nasıl tanıyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Ben ilk önce Türk, Türkoloji bölümünde çalıştım. E, Bu bölümde öğrencilerimiz bir Türkolog olarak Türkiye'nin tarihi, medeniyeti, yani kültürü, felsefesi, dili ve edebiyatını öğrenmektedirler. Yani otuz iki seneden beri, yani Özbekistan bağımsızlığına kavuştuğu günden itibaren bugüne kadar e, öğrenmektedir ve e, her yıl bu e, öğrencilerimizin sayısı daha da çoğalmaktadır. İlk yıllar yirmi beş elli e, civarında öğrenci Türkçe öğrenmişse günümüzde iki yüzden fazla, hatta e, iktisat, felsefe bölümlerinde de Türkçe öğrenen öğrencilerimizi sayarsak civarları, e, sayıları e, üç yüzün civarındadır. Yani üç yüzden fazladır.
Peki bugünkü toplantı için bir armağanınız da var. Yani Özbek Edebiyatı'ndan seçmelere Türkçe'ye çevirdiniz ve bugün tanıtımı yapılıyor. Bu bir kitaptan biraz bahsedelim.
Bugün bizim için çok coşkulu bir gündür. Ee, Türkiye Cumhuriyeti e, kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünü kutluyoruz üniversitemizde ve tabii ki biz bu etkinliğe kendi e, armağanımızla geldik. Bu da bizim şu kitabımız. Özbek Edebiyatı'nda seçme eserler, hikayeler, şiirler antolojisi. Büyük bir kitap. Bu e, kitapta benim son on iki sene içerisinde Özbekçeden Türkçe'ye çevirdiğim eserler yer almaktadır. E, son yüz yıl içerisinde ilk e, yazarımız Abdullah Kadiri'den bugün yazmakta olan, yani yazmaya devam etmekte olan genç yazılar, yazarlarımıza kadar on altı yazar ve şairimizin eserlerinin Türkçe çevirileri bu kitapta yer almaktadır.
Tebrik ederiz. Okuyucusu bol olsun ve son olarak Türkiye'ye bir kutlama mesajınız varsa alabiliriz.
Tabii ki e, bu özel gün için bu kitabı hazırladık ve e, okurlarımızı, özellikle e, bu kitabı oku- okuyacak okurlarımızı, Türk okurlarımızı ve özellikle Türk halkını yüzüncü e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yüzüncü e, kuruluş yıl dönümüyle e, te- tebrik ederim, kutlarım ve bu senelerin daha bin yıllar sonra da e, aynı şekilde, aynı coşkuyla e, kutlamalarını e, niyaz ederim.
Teşekkür ederiz. Ee, Profesör Doktor Hayrullah Hamidov bugün yayın konuğumuzdu ve Türk Taşkent Devlet Şarkşinaslık Üniversitesi'nde Türkiye Cumhuriyeti Kuruluşu'nun yüzüncü yılına
Evet, Sayın Hamidov'a güzel dilekleri için biz de teşekkür ediyoruz sevgili seyirciler.